Sen ne kadar tatlı bir kuşsun. Bunları da ye bakalım. Beğendin mi? Daha yem ister misin? Bir daha ya arkadaşlarını da çağır, onlara da yem vereyim, tamam mı? Benim şimdi işlerim var. Beneklinin de yemini vermeliyim. Sonra ben de karnımı doyuracağım. Hadi sana afiyet olsun minik kuş. Geldim Benekli, geldim. Sen de çok acıktın değil mi? Çok tatlı küçücük yeşil bir kuşla tanıştım. Onun da karnını doyurdum. Sen de al bakalım karnını doyur. Benimle konuşmak istiyorsun ama ben seni anlamıyorum. Hmm, acaba tüm hayvanlar kendi aralarında konuşuyor da insanlarla mı konuşmuyor? Hmm, en iyisi bunu abime sorayım. Abi, hayvanlar kendi aralarında konuşurlar mı?
Konuşurlar tabii.
Peki biz neden anlamıyoruz onların konuştuklarını?
Çünkü onlar hayvan, biz insanız. Allah her şeyi farklı yaratmış. Ama tüm hayvanlarla anlaşabilecek bir dil var.
Aa, abi, nasıl yani? Tüm hayvanlarla konuşabileceğimiz bir dil mi var?
Evet güzel kardeşim, tüm hayvanlarla anlaşabileceğimiz bir dil var. Aslında sen de biliyorsun bu dili.
Nasıl yani? Ben de mi biliyorum? Ama ben hayvanlarla konuşamıyorum ki.
<laughs> Güzel kardeşim, bu dilin adı sevgi dili. Tüm hayvanlara sevgiyle yaklaşır ve konuşursan onlar da seni anlar. Allah bizleri öyle güçlü özelliklerle donatmış ki tüm hayvanlarla anlaşabiliyoruz. Hatta tüm bitkilerle bile anlaşabiliriz.
Aa, abi bunları bilmiyordum.
Örneğin sen benekliyi hiç sevmesen, ona hep kızsan benekli sana yaklaşır mı?
Yaklaşmaz abi. Ben onu hep sevdiğim için o da beni seviyor.
İşte bak, sevgi dili böyle bir şey.
Abi, az önce de çok tatlı minik bir kuşu besledim. Demek ki onunla da konuşmuşum. Ben onların dilini anlamıyorum ama onları sevince onların da beni sevdiğini anlıyorum.
Aferin sana güzel kardeşim. Hadi gel, inekleri salalım da gölde yüzmeye gitsinler. Orada bir güzel yıkansınlar.
Aa, evet abi, hadi yapalım.
Abi, peki tüm hayvanlar nasıl yiyecek buluyorlar?
Güzel kardeşim, her canlının rızkını Allahü Teala veriyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah bize şöyle bildiriyor. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Yani senin de benim de tüm canlıların da karnını Allah doyuruyor. Allah bu sabahki kuşun yemeğini senin elinden yedirdiği gibi.
Abi, o zaman hiç kimse aç kalmaz ki dünyada.
Evet, çalışırsak, tüm canlılara yardımcı olursak ve elimizdekileri paylaşırsak kimse aç kalmaz. Kuşlar bile yemlerini bulmak için sürekli uçuyor. Allah da bunun karşılığını veriyor onlara.
Abi, çok güzel. Ben Allah'ı çok seviyorum. Bize çok güzel bir din vermiş. Çok seviyorum Allah'ımı, çok. Ettiğim tüm duaları da kabul ediyor ve bize bir sürü de nimet veriyor.
Aferin canım kardeşim. Sürekli her işte Allah'ı hatırla. Ona bol bol teşekkür et. Gel hadi beraber inekleri fırçalayıp temizleyelim.